Selamlar arkadaşlar.
Nikolay, Soap'u buradan çıkarmalıyız.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman.
Da. Bir yer biliyorum.
Şimdi Call of Duty Modern Warfare 3 oynuyoruz. Daha yeni başladım video atmaya. İnşallah sizin kalbinize girip de bilirsiniz. Koronavirüsü nasıl geçiyor? Arkadaşlar sokağa çıkmayı unutmayın. Sokağa çıkmayın.
Onu içeri getirin. Soap da nasıl bir isim öyle?
Evler sıkıcı biliyorum ama
The safe house is up ahead.
arkadaşlar bir de bunun Call of Duty'nin ikincisi var.
Geri gel, geri gel.
Ben onu bitirdim. İsterseniz sizde de oynayabiliriz. Yeniden baştan da yapabiliriz. Siz karar verirsiniz.
Keep moving. Yoldan çekilin, bir doktor bulun.
Yorumlara atın. Ben beğenirim.
Yardıma ihtiyacı var, hemen. Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. 3, 2, 1, temiz.
Başlıyoruz galiba. Ben sizin kalbinize girmem yeter bana. Ben başka bir şey istemiyorum. Sadece bu kadar uğraşıyorum.
Şimşek 1-1 konuşuyor. Şu an körüz.
Beğeni ve abone olmayı
Vurulduk, vurulduk.
New York'ta durum raporu nedir?
unutmayın.
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor.
Yorumla yazabilirsiniz.
Hava hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
Kendi kararınız.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde GSOC'un bir delta gücü ekibi var. Çağrı kodu Metal. Overlord, Metal 01 güvenli hatta.
Ben Sandman, operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum.
İlk videom dedim, bundan başlayayım dedim.
Tamam.
Daha sizi hem sıkmayacağım hem de videosuz bırakmayacağım.
Bölgemizde olmanıza sevindim Sandman. Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor. Ana yayın kulesi Menkul Kıymetler Borsası binasının hemen üstünde.
İnşallah öyle umuyorum.
Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerinin size yakın olmasını sağlayacağım. Tamam.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Siz like attıkça hem ben sevineceğim. İstediğiniz oyunları atın, ben onları oynarım. Minecraft olsun, PES olursa olsun, her şey olabilir. Karasonu 17 Ağustos 10 18.
Frost! Frost! Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Bir de arkadaşlar böyle yakındaki arkadaşlarınızla da söylerseniz bu kanala abone olmasını çok iyi olur. Hem beni mutlu edersiniz, hem kendiniz de mutlu olursunuz video geliyor diye.
Jammer 500 metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
İki indirdim. 3, 4. Of, bayağı indirdim. Oyun güzel gözüküyor.
Daha fazla düşman geliyor.
Ne yapıyorum? Çok güzel indirdim arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu an.
Rus zırhlısı geliyor.
İndirdik bunu da. İndirdik. Çok iyi be.
Dost birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch. Hadi canım.
Hepsini indirdik.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Oyun güzel.
Anlaşıldı. Gördüm.
Siz de yükleyebilirsiniz. Siz de eğlenebilirsiniz. Ben beğendim. Belki oynayanlarınız da vardır.
Ön taraf açıkta düşman var.
Ben biraz cover'a gitseydim. Şimdi.
Dikkat edin.
Oğlum adam bana bir şey yaptı. Hayata küstüm lan. O ne öyle?
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Sağa git. <laughs> Sağa gidin valla.
Hadi Frost gidelim.
Şimdiki oyun planı nedir?
Hadi Frost gidelim hadi.
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur.
Yürü o zaman.
Kötü adamları öldür.
Bunu sevdim.
Merdivenlerden yukarı benimle. Grinch, truck sinyal verene kadar burayı tutun. Frost benimlesin.
Anlaşıldı.
Ben bu adamı neden takip ediyorum onu anlamadım.
İlerlemeye devam edin.
Çekil. Bunları da indirdik. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an.
Tehlike 12 yönünde yukarıda.
Keklik gibi avlıyor. Çok güzel. Ona bana sıkacak. Nereye indik ya?
Burada bir tane adam var. Lan bana bakıyormuş, ben onu. Hadi hadi. Ben mi komutanım sen mi komutansın belli değil ha.
Grinch, Truck, toplanın. Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Multiple voices. Alley behind the door.
Ne yapacaksın lan?
Frost, toss a nine-bagger.
Düşman kafanı yakma o. Sis bomba. Yanıltıcı bomba.
Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı. Jammer çok uzakta değil.
Mal gibi bekliyoruz.
Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun? Sadece dalgalanmalar. Sinyal bozucu bizi karanlığa gömüyor.
Koş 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 koş.
Durun, sessiz.
Ya ne sessiz ya, koş.
Düşmanlar mağazanın alt katında. İndirelim mi?
Öldüreceksin öldüreceksin kardeşim.
Grinch, mağazayı temizlerken bizi koru.
Bas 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 bas.
Hallediyorum.
Temas, siper alın!
Kimseden korkunuz yok kardeşim. İndirin onlarına yapıştırın.
Frost, el bombası salla!
Al sana el bombası bak. Tam kıvamında. Bak nasıl kaçıyor. Bana da geri attı. Ben de onu attım. Bomba patladı ortalık. Aramızda biraz sıcak bağ oluştu galiba karşı adamla. <laughs> Oğlum nereye sıkıyor? Nereye? Nereye? Yani orada mıyım?
Ateş etmeyin, Anvil takımı geliyor. Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Şu silah çok seviyorum ya.
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar.
Şimdi deneyeceğim.
İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Oğlum biraz uzağa attık galiba o mermiyi.
Öyleyse ilerleyelim.
İnternetim var. <laughs>
Siperdeler, Frost, XM25'i kullanarak göm onları.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Oğlum nereye attık biz onu lan? Adamın çıkmadan anlarını yapıştı. Şurada hop yaptık.
Hedef bina karşıda, bastırın.
Bom. Hadi bakayım. Ha, oğlum adam bomba bıraktı, öldü öldü. Vay üçkağıtçı vay. Adam dedi ölürsem dedi benim karşı adam da ölsün dedi. Onu mu düşüneceğim şimdi bu mu?
Bam. Bam. Sıçrayarak adamları vurmaya çalışıyoruz ya. Deli gibi olduk.
Borsa binasının içinde. Hadi gidelim.
Hey. Çuçumba. Bam bam bam. Adamlar aynı hıyar gibi ya. Gelin diyor, öldürün beni diyor.
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Koş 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 koş.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Sağ yaptık, sol yaptık, bam. İndir. Şu silahı affetmez kardeşim, bam.
Temasa saldırın.
Ya abi ya, geliyorsun birine, sonra diyorsun vur beni vur.
İlerlemeye devam edin.
Vurmazsan adam değilsin diyorsun ya. Ya mermin ne? Uf, bombayı da yaktı. Baba nasıl adamın nasıl kapatıyor ya.
Kurban ateşi sağlıyorum.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan kelepçe? Salaklar. Bu kim lan? O güzel. Ben hep adamları karıştırımdan öldürüyorum adamları abi. <laughs> Geliş bunlar bir kapatmış.
Yukarı çık. Hadi hadi hadi.
Ben doğru her şeyi bunu bulunuyor.
Korkuluklardan atla.
Bunu bulunuyor. Sen ne yapıyorsun? Üç bu.
Balkon temiz. Frost yukarı çık. Kıçını kolluyoruz.
Kardeşim kıçını koyuyor.
Devam edin. Jammer ikinci katta. Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir.
Uf.
Biz seni kolluyoruz.
Bak bombayı ölmek istemiyorum. Hayatta en çok koyan şey o. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan? Bak bak bak. Yine oradan çıktı. Bak bak. Tiplere bak. Gel beni öldür diyor.
Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Ortalık karışacak. Bunu takalım.
Overlord, burası Metal 01.
Belki lazım olur.
Hedef etkisizleştirildi.
Sen nereye bakıyorsun?
Anlaşıldı mı?
Aa, ne yapıyorsun lan? <laughs>
This is Juliet 2-4, requesting bombing run on GRP 4911. That's affirmative. We got you loud and clear.
Oha adam çıktı. Vur vur.
Anlaşıldı 01. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz.
Şak şak şak.
Tahmini varış süresi 3 dakika.
Oğlum ES nereden gitmiyor?
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Oraya kadar mermi yetişmiyor mu acaba ya?
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Oğlum mermi yetiş. Oha 4. Size buraya gönderelim.
5 hedef indi.
Uzaktakiler zaten hıyar gibi gel vuruyor.
Bir tane daha yolla Frost. Helikopter geliyor. Zımbala şunu.
Şu an helikopteri de düşürelim. Gelişiyor. Bir farklı çok güzel.
Hint dumana boğuldu.
Nereye ateş ediyorsun?
İyi atış.
Oğlum kim o? Nereye? Sen nereye bakıyorsun?
Bizim araç geliyor. Hadi binin binin.
Sen nereye bakıyorsun? Biz burayı suyunu çökertmiştik. Niye bunlar çıkmıyor? Hadi be, hadi be, hadi be. Bineceksen bin hadi.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun. Dalışa geçiyorum.
İlk hedefimiz TCG yapalım.
Çoklu temas. Çatıda Frost, hallet şunları.
Metal 01 yeni emirler için beklemede kalın.
Üf, oğlum git ya.
Tamam.
Roger, Overlord, send it.
Adamlar dedi bir daha doğmamaya yemin etti.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. SEAL takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Metal 01 dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Gözünü ayırma!
Siz kimsiniz oğlum?
Frost, down that Russian bird!
Oğlum siz kimsiniz ya? Oğlum adamlar ne yapıyor böyle?
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Ne bizim bu helikopterde bu kadar güzel silahlar yok mu ya? Sadece taramalı var, iki elim yoruldu.
Tekne beşli belki. Düşman kuşu düştü.
Taramalı neyse.
İş!
Gitti galiba ya. Oh.
Keep scanning your sectors.
Onları ittik galiba.
Vay anasını sattım ya. Hadi bakalım.
Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Oğlum sen kimsin?
Binanın arkasında, arkada!
Frost, can you get a beat on him?
Duman mı çıkıyor lan? Evet, evet.
Fire!
Kartal vuruşlarından etkili. Evet. Oh be, işte bu ya. Ya olacağını biliyordum ya. Bak. Bak. Anamın benzin üstümüzden.
Pedalları hala zorluyorum.
Mal mal bekliyor orada. Yardım etsene adama.
Seni orospu çocuğu!
Bence de öyle.
Tutun, tutun!
Bu helikopteri kaldıramazsam var ya. Senden çekeceğim var oğlum.
Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor. Hidrolikler sağlam. Dengeyi
Yakıt %70.
Overlord, this is 01. We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı 01, gökyüzü temiz. İyi şanslar, tamam.
Burası Şimşek 3-1. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite JDAM bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek 3-1 saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi 5 saniye. Silahlar ateşlendi.
Şimdi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
Beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Biz büyüdükçe ben size
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi 1 Oscar 2 denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor.
her gün video atacağım. İster abone atmayın, beğenmeyin. Ben sizi yine abone beğeni yapacağım, video atacağım.
Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Sizi çok seviyorum.
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın.
Kendinize iyi bakın.
SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin.
Bir de sokağa çıkmayın.
İyi şanslar.
Dikkat edin kendinize.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Orası çöktü sanıyordum.